Efendim?
Kalk bir kahve yap. Belim koptu. Kalk, kalk.
Anne yastıkla dövü vuruyorsun.
Evet, kalk.
Neden vuruyorsun?
Kalk diyorum. Ay oh.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim.
Anneciğim deme. Elimi öpeceksin, ayağımı öpeceksin, ondan sonra konuşacağım.
<laughs> Tamam öperim. Diyorum ki sen rejim yapma.
Ben yaparım rejim. Git, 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 git. Ay burada kıl.
Bak.
Dur kıl alayım.
E koparıyorsun. Ay acıdı.
Ulan açılma.
Ah!
Ay, ay, ay.
Çok acıdı.
Ay sen.
Bak sivriye nasıl? Bak şurası, bak şiş bak. Koy eline.
Aa. Ay çok şişmiş.
Bak.
Drol defol.
<laughs> Şunu söylemek.
Bu zaten kokmuş ter. Şu.
Anne benim hiç terim kokmaz. Bebek pudrası gibi kokarım.
Ay ay.
Yemin ederim.
Ee, öyle.
Evet sen öyle öpüp koklarsın ya beni. Şunu demek istiyorum bak. Rejim böyle yapılmaz. Sinirli yapıyor. Ayrıca şunu da herkes duysun, bu eve o baklavayı ben almadım. Ben mi aldım o bak?
Sen istedin.
Ha. Ay getiriyorlardı, bize de getirir misiniz dedim.
Daha ne?
Tamam.
He.
Ama ben bir kilo getirin dedim mi? Yarım kilo dedim mi demedim mi?
Dedim.
Ha.
Ama ver.
İnsan görünce yemek istiyor.
E ben de o zaman yerim şimdi.